Ben İbrahim Sartürk. Bu Hayrullah Mahallesi'nin yerlisiyim. Şimdi belediyemizin tam karşısı, Kahramanmaraş Belediye'mizin tam karşısı sel baskınına uğrayacak. Buranın yerlisiyim. Tecrübemiz var. Bu kanalla yanlışlık var. Kanal Dere Pazarı'ndan geldi. Karası Camisi'nin altını geçtik. Belediyenin karşısında Hacı Ramazan Gölcü, Yaşar Gölcü Camisi'ne geldiğimiz yerde kanal üç metreye iniyor. Bu kanal bu belediyenin karşısı. Şimdiki Azerbaycan Mahallesi olan mahallemizi tekrar sel basacak kardeşim. Buranın yerli halkı olarak belediyemizi, yetkililerimizi, devletimizi uyarıyorum ben.
E, İbrahim Bey, kanal küçüldüğünü mü iddia ediyorsunuz?
Kanal küçüldü efendim, evet. Kanal küçüldü. Kanalın yönü de değiştirildi. Dere pazarının altından, Arası Camisi'nin altından C gibi bir eğim verildi. Orası da yanlış. Yani burayı tekrardan metrekareye iki kilo yağmur yağdığında sel basacak, deprem gibi olacak. Yani buraya gelsinler bilim adamları, bu kanalın taşıyıp taşımayacağını tekrardan ölçsünler. Belediyemiz ölçsün, bilim adamlarımız ölçsün. Biz buranın yerli halkı olarak bu kanalın burayı taşımayacağını söylüyorum ben. İddia ediyorum. Buranın yerlisi bir vatandaş olarak.
Peki ne yapılmalı? Kaç metre olmalı?
Bu kanal tekrardan bak Şekerdere ile Kanlıdere birleşim yerinden başlayıp genişlemeli. Tarihte adam kanal yapmış, böyle V gibi yapmış, yedi metre. dört metre deşmiş, duvarı yapmış, duvar sağlam. Duvar sağlam. yedi metrede kanalın içi var. Ve buradan küçük bir yere yapmışlar bunu. Şimdikiler on yıl sonrayı hesap etmeden kanal yapıyorlar buraya. Bu yanlış. on yıl geçmez, burayı sel basar kardeş. Sel basar. Deprem gibi olur. Birinci kat falan kalmaz burada.